Şimdiye kadar çeşit çeşit hırsızlık hikayesinin haberini verdik ama bu kez İstanbul Esenler'de bir adam hiç aklınıza gelmeyecek bir şey çaldı. Bakın nedir?
Niye kaçırıyor?
Elinde poşetle geldi, acaba kediyi mi kaçıracak derken mamasını çaldı. O anları gören inanamadı.
Etrafa da bakıyor kimse var mı yok mu diye.
Burası İstanbul Esenler, Dört Yol Meydan.
Ortamda çok fazla sokak hayvanı olduğu için buralara su ve mama bırakıyoruz düzenli olarak.
Esnaf Ümit Aslan o mamaların kısa sürede tükenmesinden şüphelendi. Güvenlik kameralarını mama kaplarının bulunduğu noktaya ayarladı ve suçluyu buldu.
Bak şimdi onu görüyor, öbürünü görüyor. Onu da alıyor.
Bir adam kedi mama yerken geldi, onu uzaklaştırıp mamaları poşetine boca ediverdi. Sonra da arkasını dönüp gitti.
Bu birkaç kere tekrarlanınca tabii onu da sosyal medyada yayınladık bir daha olmasın diye.
Öyle de oldu. İfşa olmaktan korkan mama hırsızı o günden sonra mamalardan uzak durdu.